Almanya'dan açıklamalar ardı ardına geliyor. Hatırlarsınız birkaç ay önce bir video yapmıştım. Hayalet şirketlerden bahsetmiştim. Avrupa Birliği'nde dört bin üç yüz elli tane olduğundan ve bunların sadece karşılıksız basılan o paralar nedeniyle verilen desteklerle ayakta kaldıklarını, ancak bu paraların geri dönüş zamanı yaklaştığında bu şirketlerin tek tek batacağını e, ve rapor halinde isim isim bazı isimleri de vermiştim, yayınlamıştım. Aynı şeyi Amerika için de yayınlamıştım çünkü aynı şirketler Amerika Birleşik Devletleri'nde de var. Fakat orada bir suskunluk oldu. Bana ne tepki geldi, hani ilgili kişilerden ne Türkiye'den, yurt dışından zaten olmaz. Dolayısıyla o video öyle kaldı. Ancak şu an o yaptığımız videonun devamını görmekteyiz. Almanya'da bugün resmi bir açıklama yapıldı. Yani e, Euronews, ondan sonra Independent, e, Guardian, yani aklıma gelen haber kaynaklarını söylüyorum, hepsinde yayınlandı. Çünkü e, ne yazık ki çok, ne yazık ki demeyeceğim, çok ciddi bir tehdit artık geldi, dünyanın kapısına dayandı. Çünkü orada dünyanın kapısına dayandığı özellikle kullanıyorum. Yani bugün Avrupa Birliği'nde ya da Almanya'da meydana gelen e, hiper enflasyon bizi teğet geçecek ya da bilmem işte Nijerya'yı teğet geçecek hali yok. Bütün dünyayı alt üst edebilir. Edebilir değil, ne yazık ki edecek gibi görünüyor. İlk açıklama bugün Almanya Federal İstatistik Dairesi, Destatis kısaltılmış ismi, oradan geldi. Bakın açıklama şu. Almanya'da yapılan son bir yıllık ölçümün sonucu enflasyonun beş nokta ikiye çıktığı açıklandı. Hatırlarsınız kısa bir süre önce dört nokta iki diye ben de hani dört nokta iki olarak açıkladılar demiştim. Buraya kadar açıkladılar ama beş nokta iki gerçek değil arkadaşlar. Nasıl bu ülkede hani TÜİK verilerine deniyor ki e, bir takım veriler gerçekleri yansıtmıyor. Doğrudur. Çünkü başka e, gıda tüketim örneğin maddeleri yerine başka maddeleri kıstas alırsanız evet daha düşük görünür istatistik. Şimdi Almanya'ya geçeyim. beş nokta ikinin neden gerçek olmadığını gene kendi ağızlarından dinleyelim. Bakın. Şöyle diyor raporun devamında. Yani kendi kendilerini bir şekilde yalanlıyorlar. Enerji ve yakıt fiyatlarındaki artış yüzde iki, yüzde yirmi iki nokta bir. Bakın Almanya olduğu gibi doğalgaz konusunda Rusya'ya bağlı. Yani Rusya bugün doğalgazı kestim dediği an Türkiye'den Türkiye kadar, hatta Türkiye'den çok daha beter şekilde Almanya etkilenir. Onu belirtip devam ediyorum. Gıda fiyatlarının e, genel ortalaması yüzde dört buçuk. Ancak şöyle bir durum var.
Almanya'da yüzyıllardır temel gıda maddesi maddelerinden birisi patatestir. Patatesin ne kadar zamlandığını söyleyelim. Kendi şeyleri, açıklamaları yüzde otuz beş. Şimdi bu duruma baktığınız zaman Almanya'da resmen bir hiper enflasyon fırtınası başlamış durumda. Yani bunu artık itiraf etmek zorunda kaldılar. Aynı raporun devamında Avrupa Birliği'nin açıklaması da var. O da şöyle diyor. Avrupa Birliği ülkelerinde enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Kasım, Kasım iki bin yirmi birde Euro bölgesinde enflasyonun yüzde dört nokta dokuz olacağını tahmin ediyorduk. Ancak öyle bir duruma gelindi ki en düşük enflasyon yüzde altı civarında, e, hani hangi ülkedeyse artık onu açıklamıyor. En düşük orada diyor ve yüzde altı. Şimdi bu çelişkili açıklamalara baktığımız zaman, aynı zamanda buradaki yazıları okuduğumuz zaman dünyaya çok ciddi bir tehdit geliyor. Avrupa Birliği'nde hipertansiyon olursa bütün dünyada hiper enflasyon olur. Amerika'da aynı. Bakın Fed'in yaklaşık işte en son toplantısında hatırlarsınız, size tek tek açıklamıştım. Fed Başkanı'nın hem o zaman yapmış olduğu açıklama hem birkaç gün önce yapmış olduğu açıklama bazılarına hani e, umut verecek diye merakla bekliyorlardı ya bu ülkede. Ne dedi Fed Başkanı? Ne yazık ki dedi, enflasyonu düşürmek öyle kolay kolay e, mümkün olmayacak. En az hani e, önümüzdeki yılın ortalarını bulur diye yuvarlak bir açıklama yaptı. Bunu hatırlarsanız Merkez Bankası'ndan da duyduk. Yani bütün dünyadaki devletler şu an hiper enflasyona yakalanmış olan devletler şunu bekliyor. Haziran, Temmuz ayı gelsin rahatlayalım. Ya bunun gerekçelerini daha önce size açıkladım. Yani neden böyle düşündüklerini. Yaz aylarında tarım ürünleri bollaştığı için, ama hesaplamadıkları şu: iklim krizi nedeniyle birçok ülkede tarım ürünlerinde kısıtlı üretim yapılıyor. Bunu niye hesaba katmıyorlar? Bunu anlayabilmiş değilim. Onu tam üretim olarak düşünüyorlar. Turizm gelirlerinin artacağını düşünüyorlar. Ülkeler arası gezinin artacağını düşünüyorlar ve bu şekilde e, girdilerin artacağını ve fiyatların düşeceğini, daha doğrusu enflasyonun düşeceğini hesaplıyorlar. Bunların hepsi ne yazık ki uzmanların ağzından çıkmış olsa da bir hayal. Zaten buradaki yazıda net olarak, yani Avrupa Birliği yazısında okuyoruz. O da yetmedi, o da yetmedi. E, son dönem yaşanan bu başarısızlıklarını, bir kere onu söyleyelim. Bu Fed'in ve Avrupa Birliği'nin bir başarısızlığı, zaten ekonomik çöküşü onlardan kaynaklanacağı belliydi. Hatta geçen yıl yapmış olduğum bir videoda önce Amerika sonra Güney Amerika ülkeleri ve Avrupa'ya sıçrayacak bir krizden söz etmiştim. Zaten Güney Amerika ülkeleri diye bir şey yok. Zaten olduğu gibi sınıf ayrımına dayalı gelir eşitsizliğinin doruk yaptığı Güney Amerika'da artık devletler var mı yok mu onu sorgulamak gerekir. Ancak Avrupa bugüne kadar hiç alışmadığı, hiç görmediği Avrupa'daki halklar bir sorunla karşı karşıya gittikçe huzursuzlukları artıyor. Birçok ülkede yürüyüşler başladı. Bizim medyamıza çok yansıtılmıyor. Bilinçli olarak yansıtmıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Yani bu bilmediklerinden değil. Biliniyor, üstü örtülüyor. Bir korku var. Evet, doğrudur. Korkmalıyız da. Çünkü eğer hiper enflasyon bu şekilde devam ederse bunun anlamı size daha önceki aylarda yapmış olduğumuz gibi kıtlıktır arkadaşlar. Sahte bir kıtlıktır. Bu sahte kıtlığı özellikle kullanıyorum. Çünkü bir şekilde planlanmış, ta üç dört yıl önceden bu yıl işaret edilerek kıtlığın geleceği söylenmiş, yetmemiş. Time dergisinde bununla ilgili koskoca bir yazı yazılmıştı. iki bin on yedi pardon iki bin yirmi yılında on yedi Kasım iki bin yirmi yılında çıkan Time dergisinde Maria, Mariana Mazzucato isimli bir profesör bunları tek tek yazmıştı. Ben de size defalarca okudum. Burada tekrarlamak istemiyorum. Sadece kısaca şöyle demişti. Korona salgınının azalmasıyla birlikte demişti, yeni bir e, virüs dalgası ortaya çıkabilir ama ondan daha önemlisi milyonları etkileyecek olan açlıkla yüz yüze kalacak, açlık kriziyle yüz yüze kalacak dünya demişti. Bunun hemen ardından birkaç ay sonra da benzer açıklamayı biz tanıdık bir isimden, Bill Gates'ten duyduk. Ne dedi Bill Gates? Gelecek yıl dedi, gelecek yıldan itibaren dünya kıtlıkla yüz yüze gelecek, milyonlarca insan ölebilir. Şimdi bu iki ismin ne dediği çok da önemli değil. Veriler zaten bunları gösteriyordu. Bunlar belli bir projenin ürünü olduğu için bunlar da servis elemanı olarak bunları servis ettiler. Bizler de duyduk yani. Ama zaten bu konuda yıllar önceden uyarıyorduk. Bütün e, ne diyelim yetkili makamları. Dedik ki tarım her şeyden önemli, altından da önemli, petrolden de önemli. Çünkü bir süre sonra gıdalara erişemezse insanlar fiyatları yönünden bir de yoklukları yönünden o ülkede kaos çıkar. Şu anda mesela Türkiye'de ve şu an Almanya'da da bakın burada görüyorum, okuyorum da Amerika'da da aynı. Fiyatlar yüzünden gıdaya erişemeyen insanların sayısı on milyonlarla ifade ediliyor. Bu Avrupa. Türkiye'de yüksek fiyatlar nedeniyle gıdasından kesen, gıdaya erişemeyen ve almak istediğini alamayan insan sayısı çok ciddi boyutlara ulaştı. Yani bunu asgari ücrete yapılan zam kurtarır mı, kurtarmaz mı orası bir soru işareti.
Çok ciddi günlerden geçiyoruz. Ve bugün Almanya'nın açıkladığı hani yüzde altılık ama gerçek anlamda özellikle işte patatesten ve e, yakıttan yola çıktığımda yirmi iki, yüzde yirmi iki ve yüzde otuz beş rakamlarını baz alırsak Avrupa kaynamaya aday ve umarım o kaynama ve kaynaşma Türkiye'ye doğru yansımaz. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Bunun en yakındaki yansımasını şeyde de göreceksiniz. Yunanistan'da, yani Yunanistan'da çok yakın zamanda insanların isyan ettiğini, ayaklandığını, çok ciddi yürüyüşler yapıldığını göreceksiniz. Olaylar çıkmaya da aday çünkü Avrupa'da da aynı şey. Bugün Avusturya bu işin dışında değil. Örneğin Avusturya ne yaptı? Ee, dedi ki Omikron denen bir virüs çıktı. Bende de iki kişi de göründü. Bu nedenle sizleri eve kapatıyorum. İşte aşı dedi, bilmem ne dedi. Ee, bunu Almanya'da yapacağını duyurdu. İngiltere açıkladı, Fransa açıkladı, Hollanda açıkladı, Belçika açıkladı. Olay nedir biliyor musunuz? Aslında Omikron bir e, ne diyelim virüsün bir türü. Zaten bunun çıkacağı yirmi iki yirmi üç tane e, bir şey mutasyonun oluşacağı e, bu pandeminin başından beri belirtiliyor. Aynı şey İspanyol gribinde de olmuştu. Hani bin dokuz yüz on sekizlerde başlayıp yirmi yirmi birlerde biten İspanyol gribinde de olmuştu. Onda gene e, bir takım varyantlar çıkmış ama kendiliğinden aşı falan yok o zaman. Bitmişti. Sonuçta burada da aşı var mı yok mu onu tartışırız. Yani evet bir şeyler yapılıyor ama e, belli ki İspanyol gribi gibi biterse kendiliğinden bitecek. Omikron'la ilgili şöyle anlatalım. Neden ortaya çıktı ve neyi amaçladı omikron mikrobu? Şey pardon virüsü. Yani omikron mikrosu, e, virüsü düşünen bir varlık mı? Düşünmüş. Ekonomik e, zorlukları, hükümetlerin içine girdiği zorlukları düşününce birden ortaya çıkmış. Nerede çıktı? Güney Afrika'da. Güney Afrika bugün dünyada aşının en az yapıldığı ülkelerden biri, yüzde on ya da yüzde on bir aşılama oranı. Ama gariptir ki omikron virüsü çıkana kadar dünyadaki en düşük vaka sayısı da günde iki yüz üç yüz tane çıkıyordu. Güney Afrika'daydı. Ve bu haber gündeme düştükten bir hafta sonra birdenbire omikron denen bir varlık çıktı. Daha doğrusu virüs çıktı. Ee, buradaki çelişki ve ekonomiyle olan bağlantısına geleceğim çünkü. Dünya Sağlık Örgütü şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki evet böyle bir virüs var ancak ölümcül değil, anlatıldığı gibi tehlikeli değil, yayılabilir ama sorun yok. İşte delta virüsü gibi düşünün anlamında bir açıklamaydı. Sonra birdenbire birkaç gün sonra D S Ö'den yeni bir açıklama geldi. Çok tehlikeli bir varyant bütün dünyayı sarabilir. Yani çok sayıda insan ölebilir.
Ne yazık ki, ne yazık ki insan hayatı, insan algısı üzerinden bir küresel yönetim söz konusu. Ekonomiyi düzeltemeyen, kendi ekonomilerini aslında bilerek ve isteyerek resetlemeye çalışırken kendileri de o bataklığın içine giren ve bir türlü kendilerini dışarı çıkaramayan bu ülkeler sonunda bir bahane bulmak zorundalardı. Bu da omikron olabilir mi? Şöyle bir soru işareti bırakalım oraya. Ee, devam edelim. Peki neden omikronu kullansınlar? Şu yüzden kullanırlar. Yarın öbür gün bütün Avrupa'ya yayıldı. Ölümcül bir tehdit var. Sınırları kapatalım. Ve yaza kadar. O arada insanlar da dışarı çıkmasın çünkü çok ölümcül. Hepiniz ölebilirsiniz. Evinize kapanın. İşte sadece alışverişinizi yapın. Onu da internet üzerinden yapın. Geri kalan zamanda evinizde oturun. Peki bunu niye isterler? Bunu istemelerinin sebebi şu. Ee, enflasyonu düşüremiyorsanız insanları eve kapatırsınız. Eve kapatırsanız enflasyon, e tabi alışveriş çılgınlığı dışarıda olduğu için e, internet üzerinden de yapılıyor ama hani dışarıdaki kadar değil. En azından bir de e, doların iniş çıkışı, altının ani yükselişi, doların dünya yüzeyinde değer kaybetmesi, tekrarladığım gibi insanları eve kapatmanın tek yolu bir şekilde onları korkutmaktır.